Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün yine bir alışveriş videosu var. Çok büyük bir alışveriş değil. Şöyle birkaç tane çizgi roman aldım. Onu açacağız birlikte. O da şu an çok sıcak. Hem camı hem kapıyı kapatıyorum. Çok ses gelmesin diye. Evimin yanında bildiğiniz otoyol var. Yani çok fazla ses geliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar hızlı bitirmeye çalışacağım bu videoyu. Siparişi bunlardan istiyorumdan yaptım. 23 Haziran'da verdim. Bugün 24 Haziran elime ulaştı. Yani bunlardan istiyorum, çok hızlı zaten. Evet, çok fazla çizgi roman yok. Hemen açalım. Bayağıdır çizgi roman alışverişi yapmıyordum. Yani cilt alışverişi bayağıdır yapmıyordum. Ama merak etmeyin. Şu sıralar böyle çok çizgi roman okumuyordum. Bir de bu reading slump dedikleri şey olmuştu. Yani çok çok zevk alamıyordum. Şimdi tekrardan girdim. Bakalım videolar hızlanmaya başlayacak. Kötü ruh halinden çıkabildim sonunda. Tekrardan çizgi romanlar için heyecanlıyım. Ben buraları keseyim. Çünkü çok uzun sürecek büyük ihtimalle. Ondan sonra çizgi romanları koyup teker teker bakarız. Evet arkadaşlar, çizgi romanları koydum. Şimdi teker teker bakmaya başlayalım. İlk olarak burada X-Men Mutant Genesis var. Çok uzun zamandır almak istediğim bir çizgi romandı. X-Men okumayı bayağı istiyorum. Ben hiçbir zaman böyle çok X-Men seven bir insan olmadım. Ama yavaştan artık X-Men'e girmek istiyorum. Özellikle Wolverine falan bu aralar çok ilgimi çekmeye başlayan bir karakter oldu. Bu cildin incelemesini çekeceğim büyük ihtimalle. Şöyle Marmara çizginin elinden çıkmış. Kondisyon çok iyi. X-Men Mutant Genesis. Bayağı pahalı bu ciltler bu arada. Hani saman kağıt ve klasik çizim olmalarına rağmen oldukça pahalılar. Çok az bir çizim gösterelim. Oldukça güzel. Kenara koydum. Sırada New Avengers 4. cilt. Marvel Now döneminin. Mükemmel bir dünya. Bunun da kondisyonu oldukça güzel gözüküyor. Bu cildi almamın tek sebebi de ben Superman klonlarını çok seviyorum bildiğiniz gibi. Sentry olsun, Hyperion olsun, Gladiator olsun. Burada da Sun God var. Bu da yine Marvel'ın bir Superman klonu. Kapakta var. Cildin içerisinde de oldukça fazla varmış galiba. Burada gördüğünüz gibi Flash'ın çakması var. Çok benziyor Flash'a. Burada Ocean Master'a çok benzeyen bir karakter var. Bakalım, ilginç olacak diye düşünüyorum okuması. Ayrıca Marvel Now dönemini alabildiğim kadar da çizgi roman almaya çalışıyorum. Jonathan Hickman'ın yazdığı Avengers benim favorilerimden yani. Bendis'in döneminden sonraki en iyisi bence o. Burada Avengers Loki Serbest var. Bende çok az Türkçe fasikül var. Birazcık daha fazla almak istiyorum. Bu Loki dizisinin gazıyla da bunu sipariş ettim görüp.
Burada X-Men Dark Phoenix Saga var. Yine Marmara Çizgi'nin basmış olduğu klasik X-Men serisinden. Şöyle yanını göstereyim. Arkası da böyle. Bu da yine benim çok sevdiğim bu Infinity Gauntlet'taki klasik çizimler var. Aşırı güzel. Saman kağıt olmalarına rağmen bu iki cilt çok pahalıydı bu arada. 37 lira mı ne verdim? Neyse, burada Wolverine İhtiyar Logan var. Bu artık zaten zamanı gelmişti benim bunu almamın. Yani yeni okumaya başlayan çoğu kişi bununla başlıyor okumaya. Benim de artık okuma zamanım gelmişti. Şöyle yanı, arkası. Birazcık çizim gösterelim. Bana da çok spoiler olmasın. Wolverine İhtiyar Logan. Bunun serisi de varmış galiba. Onu da almayı düşünüyorum. Burada Wolverine çıkış yaraları var. Yine Marvel'ın 80. yılı için Türkiye'de basılmış. Bu da bir fasikül yine. Bakalım. Çok kalın değiller bunlar zaten. Birazcık Türkçe fasikül koleksiyonumu fazlalaştırmak istiyorum. Burada Amazing Fantasy 15 tarzı Spider-Man'in ilk çıktığı sayı. Onun Türkçe basımı vardı. Bu da Wolverine'in ilk kez gözüktüğü sayı. Hulk'un 181. sayısı. Böyle hani bu denk gelenleri aldım. Özellikle Wolverine ağırlıklı bir fasikül sipariş oldu diyebiliriz. Yani X-Men ağırlıklı. Kondisyonlar gayet güzel. Burada tabii en çok merak ettiğim şu ikisi. Bunları gerçekten okumayı çok istiyorum. İkisine de inceleme çekeceğim sanırım. Ve evet, bence gayet güzel bir ufak bir sipariş oldu böyle. Uzun zamandır böyle Türkçe cilt siparişi vermiyordum. Gerçekten özlemişim. Bakalım. Önümüzdeki ay dedim zaten, yani bir hafta sonra Temmuz'a gireceğiz. Güzel bir yine alışveriş yapmayı düşünüyorum. Daha çok İngilizce cilt alıyorum bildiğiniz gibi artık yavaştan. Türkçe'ye basılmayan veya Türkçe'de bulunmayan bir sürü ciltler İngilizce'de daha uygun fiyata bulunabiliyor. Daha uygun fiyat derken de Türkçe mesela diyelim Mighty Avengers'ın ikinci cildi 150 liraya satıyorlar ikinci elde. Ki kondisyonlar da hep kötü oluyor genelde. Siz orada İngilizcesini işte 200 liraya bulabiliyorsunuz. Hem İngilizce okumuş oluyorsunuz, hem sıfır cilt alıyorsunuz. O tarz bir şey. O yüzden artık karışık bir şekilde hem Türkçe hem İngilizce devam edeceğiz. İnceleme videoları gelecek. Merak etmeyin. Dediğim gibi bu aralar biraz böyle bir keyifsizlik vardı çizgi roman okumak konusunda. O keyifsizlik geçti. Tam gaz devam ediyorum okumaya. İnceleme videoları da tekrardan gelmeye devam edecektir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.